Vallahi Cemre kanun kaçaklığında çağ atladın. Sahte pasaport, polisten kaçış. Bence bir banka soy ve bu olayı taçlandır he.
Döndüğümde burada ol.
Ya başka bir seçeneğim yok zaten.
Seçeneğin olmadığı için değil. Gerçekten istediğin için burada ol.
Sen denizden babam çıksa yerim demedin mi?
Dedim. Denizden babam çıksa yerim de sushi buna dahil değil.
Hadi mızıkçılık yapma.
Alacağın olsun.
Olsun valla.
Ya tamam bunu yaşayacaktık da en azından Japon hattında olmasaydı.
Ay duyan da düşman hattındayız sanır.
Ya düşman hattı olmasa da burası benim için deplasman yeri hayatta baksana.
Vallahi gençsin, güzelsin.
Bu aşk alfabesi.
Güzelsin dedim. Pardon yani o anlamda söylemedim.
Tamam tamam. Acı çekme, teşekkür ederim.
Var olacaksın.